Günleri sıkışık olduğu için sıkışık olabilir.
Yo, biz 1,5 saat bekledik.
Evet. Tamam, bir dakika. O tarafı bırakın. Şimdi onu sadece onu yapmanız gerektiğini söylüyorum. Ravza-i Mutahhar Peygamber Mescidi ile ilgili bir de şunu söyleyelim. Erkekler üst katı gördüler mi? Evet, görmeyeniniz yok varsa şu arkadan bizim bu kapıdan girerler. Şu arkadan şey var, yürüyen merdiven var. Yürüyen merdivenden üst kata çıkmanızı tavsiye ederim. Oradan da güzel bir, özellikle cemaatin aşağıda olduğu bir zamanda hakikaten çok güzel bir kameraya şeye meraklı olanlar oradan güzel bir manzara çekiliyor. Güzel şeyi. Evet, şimdi Yasin'imizin inşallah duasını edelim. Amin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena inneke ente semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke ente tevvabur rahim. İhdini ve ehdina ve vafikna alel hakkı ve ila tariqil mustakim bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim ve afana ya kerim ve afana ya rahim. Gafir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ya Rabbel alemin, senin varlığın ve birliğin hakkı için, Server Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hürmeti için okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'i dergâh-ı faziletinde kabul eyle. Ya Rabbel alemin, okumuş olduğumuz tilaveti Kur'an'dan hasıl olan sevabı evvelen bizzat havace-i kainat hakkında levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk, ya Habibi zişanım seni yaratmayacak olsaydım bu dünyada yaratmazdım dediği ve şanında ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil alemin, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdiğimiz kitabına nail olan Efendimiz, örneğimiz, önderimiz, numune imtisalimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu tayyibelerine hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, onlar hasıl olan sevabı Peygamber Efendimizin eşlerinin, çocuklarının, sahabinin, tabiinin, tebe-i tabinin, eyme-i müçtehidinin, sülehanın, şühedanın ve evliyaullah'ın ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o güzin sahibilerini ziyaret etme şerefine nail olduk. Ya Rabbi, ya İlahel Alemin, Baki mezarlığını ziyaret etmeye nail olduk ya Rabbi. 10.000 tane sahabimizin yattığı o nur yüzlerin yattığı o mekanları ziyaret etme fırsatını bulduk. Elhamdülillah, binlerce şükürler olsun sana ki ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri de onların şefaatine nail eyle. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şeriflerden ve tilavet-i Kur'anlardan hasıl olan sevabı onların da ruhunu hediye ettik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu güzel mekanları gelebilme fırsatına, şu güzel mekanları özellikle Yeşil Kubbenin tam karşısında Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme adeta huzurundaymışçasına Ya Rabbi buralara gelme şerefine nail olduk. Binlerce şükürler olsun sana. Ya Rabbi, hakkını verebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, layık olabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, Medine-i Münevvere'nin ışıklandırılmış, aydınlanmış Medine-i Münevvere'nin bize de aydınlığını ver ya Rabbi. Ya Rabbi, bu aydınlığı etkileyecek, bu aydınlığı engelleyecek Sonra bizlere fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi her daim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmet olma yolunda bizlere fırsat nasip eyle. Ya Rabbi ona gerçek layıkı veçhiyle ümmet olmayı nasip eyle. Ya Rabbi kendine kul eyle. Ya Rabbi Edibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla mutahallik eyle. Ya Rabbi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün dünyanın tanıyabilmesi için bizlerin de elinden geleni yapabilmesini nasip eyle. Ya Rabbi şu topraklarda büyüyüp şu topraklarda Medine-i Münevvere topraklarında Ensar muhacirlik yapmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en sadık yaranları aşağı yukarı 90 bin 100 bin kişinin oluştuğu bir toplumda hepsi diyar diyar başka başka diyarlara göç etmişler. İslam'ı anlatmak için, Kur'an'ı anlatmak için, davayı anlatmak için Ya Rabbi bizlere de bu istidadı nasip eyle. Ya Rabbi İslam'ı anlatabilme gücü, Kur'an'ı anlatabilme gücü, Allah'ı başkalarıyla buluşturma gücü bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Tekrar tekrar şu mekanlara gelebilmeyi bizlere nasip eyle. Tekrar tekrar buralara gelip Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bizzat selam verebilmeyi nasip eyle. Bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ravza-i müdahalesinde namaz kılamamış, dua edememiş kardeşlerimiz varsa onlara fırsat eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Hac mevsiminde yapmış olduğumuz haccımızı mebrur eyle. İbadetlerimizi makbul eyle. Sayemizi meşgul eyle. Amellerimizi salih eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahirete hasene ve qina azaben nar ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. Rabbena fili ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya Rahman Rahimin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel müminin. Tekabbel minna ve şfi merzana ve erham mevtana bi hurmetil Fatiha. Hakkınızı helal edin. Biraz üşüdünüz değil mi?
Helal olsun.
Hadi bakalım yavaş yavaş çıkalım.